Selamun aleyküm. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Cümleden hayırlı hafta sonları canlar. Şimdi şöyle hazır yufkadan güzel bir börek yapacağım. Su böreği tadında ama yalancı su böreği olacak ama harika bir tadı olacak. Burada 5 adet yufkam var. Benim yufkacım özeldir, böyle gerçekten çok taze, incecik yufkalar satıyor. Bugün kendim açmadan şöyle güzel bir börek yapacağım. Şöyle gördüğünüz gibi yufkalarım çok güzel. Açıldığı yeri de biliyorum. Tertemiz. Hemen şöyle yufkalarımı kenara alıp sosumu hazırlayacağım. Şurada 2 adet yumurta kırıyorum. Önce bir sosumuzu hazırlayalım. Şimdi ne koyacağım içine? 2 adet yumurta, 1 bardak 250 milimlik sütüm var soğuk. Burada da bir çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağım var. Burada da 200 gram tereyağım erittim şöyle güzelce. Tereyağım var canlar. Burada şöyle bir kase lor peynirim var. 100 gram kadar. Burada da 150 gram kadar da kaşar peyniri rendeledim. Burada da yarım demet maydanozum var. Bu kadar. 5 adet yufkam var. Şimdi hemen şöyle güzelce yumurtalarımı bir çırpacağım. Şöyle sütümü de koyuyorum. Sesimden anlaşıldığı gibi canlar, yaz geldi. Malum bu mevsimde benim alerji mevsimi. Grip falan değilim ama alerjim var. Sıvı yağımı koyup şimdi hemen tereyağımı da içine koyacağım. Hızlıca çırpacağım. Şöyle güzel bir sos yapalım. Gerçekten çok güzel oluyor. Bugün de böyle dedim. Şöyle güzel bir börek yapalım. Şimdi şöyle hemen sosumu kenara alacağım. Şöyle sosumuzu kenara alalım. Hemen bu kabım biraz küçük oldu. Hemen şimdi şöyle geniş bir kaba lor peynirimi aldım. Normalde lor kullanmazsanız normal peynir de kullanabilirsiniz. Kaşar koymadan normal yağlı peynir kullanabilirsiniz. Ben böyle lorla yapmak istedim bugün. Hemen şöyle maydanozumu da koyuyorum. Yani bu arada sade kıymalı istediğiniz her şeyle yapabilirsiniz. Kıymalı, işte peynirli, ıspanaklı, patatesli, yani neyle isterseniz yapabilirsiniz bunlar. Bugün ben böyle tam olarak su böreği gibi olsun istedim. Hemen şöyle güzelce eziyorum. Evet. Şimdi şöyle içim hazır. Şimdi şöyle bir tepsi aldım. Şöyle tepsinin altını bir yağlayacağım. Çok güzel bir şekilde her tarafına yağımı süreceğim. Şöyle kenarlarına, isterseniz yuvarlak tepside de yapabilirsiniz.
Evet canlar, şimdi hemen şöyle yufkalarımı orantılı bir şekilde seriyorum. Şöyle iyice bastırıp şöyle kenarları iyice aşağıya indiriyorum. Hemen şimdi de burada şöyle sosum da burada biliyorsunuz. Sosumu her yerine güzelce sürüyorum. Eğer ki böyle sosunu her yerine gelmeden sürerseniz böyle yufkamız hamurlaşır, böreklerimiz hamurlaşır, güzel olmaz. Ben şimdi böyle yufkalarımı bölerekten güzelce parçalayıp aralarını güzelce dolduracağım. Böyle burada 5 adet yufkam var. Yufkalarımın yarısına gelene kadar bu işlemi yapacağım. Sonra ortasına yaptığım iç harcına peynir, lor peynirleri koyacağım. Tekrardan kapatacağım canlar. Şöyle güzelce sürüyorum. Tekrardan yufkalarımı aynı işlemi tekrardan yapıyorum. Şimdi bu daha ikinci yufkamız. Evet canlar, dışarıda da çok ses var. Bugün bildiğiniz gibi İstanbul'da büyük bir miting var. Onun için dışarıdan çok ses geliyor. Yolun kenarında evimde. O yüzden dışarıdan gelen sesleri de kusura bakmayın artık. Evet, şimdi böyle güzelce şöyle tekrardan kesmiyorum buralarını tam anlamıyla görün diye. Kolay, hiç yufka açmaya bilmeyenler bile kolaylıkla, bir misafiriniz geldi, yapın koyun, dondurun bunu birazcık böyle buzdolabının dondurucu bölümünde. Sonra koyun şeye, dolabı difrizinize. Mis gibi misafiriniz geldiği zaman hemen hazır. Böylece hemen şöyle güzelce Peynirli harcımı yayıyorum canlar. Şöyle koyalım artık içine. Oh, mis gibi kabaracak bu böyle. İçleri tel tel olacak. Dediğim gibi. Şimdi hemen tekrardan şöyle, hatta birazcık da bu sostan şöyle üzerlerine de atalım. Şimdi tekrardan aynı işlemi yapacağım. Böyle. Tekrar fırçayla tekrardan şöyle sürelim. Evet, şimdi son kat yufkamı da sürüyorum. Tereyağımız yavaş yavaş donuyor gördüğünüz gibi. Ama zaten istediğimiz de bu. Tekrardan şöyle hemen son kat yufkamız. Tekrar bölüp bölüp böyle aralarına yerleştiriyorum. Aralarına sürüp. Evet canlar. Şimdi hemen şöyle üzerine diğer alta serdiğim kapakları kapatıyorum. Bakın bu şekilde canlar. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Dilimleyip üzerine de sosunu sürüp dolaba kaldırıyoruz. Hemen Bismillahirrahmanirrahim. Daha iyi sosunu çekmesi için ben bunu böyle dolaba kesip bir saat dolapta bekleteceğim. Sonra pişireceğim. Evet. Hemen tekrardan buradan da dilimleyip Evet canlar, şimdi hemen bu kalan sosumuzu şöyle üzerlerine gezdireceğim. Aralarını. Evet. Canlar, şimdi hemen bunu ne yapıyorum? Üzerini kapatıp dolapta bir saat şöyle iyice içine çekene kadar bekletip fırınıma göndereceğim inşallah. Şöyle canlar. Evet canlar, şimdi böreğim 45 dakika beklettim. Çünkü bizimkiler gelecekler eve, araba pazarındalar. Bir saat bekletecektim ama 45 dakika beklettim. Fırınımı 180 dereceye ayarladım. Fırınım ısındı. Şimdi böreğimi fırınıma gönderiyorum. Evet canlar, tam da videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum yapıp beğeni atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Böyle kaşla göz arasında videolar çekmeye çalışıyorum. Bugün de evimden çektim. Bir evde bir ofiste böyle gidiyor bakalım. Hayır, hakkımızda hayırlısı olsun canlar. Hemen şöyle aralarını da tekrardan fırına göndermeden şöyle iyice çekti ya. Şöyle aralarını tekrardan gene bir kestiklerim yerden çizik atalım. Araları iyice kessin, boşalsın. Şimdi kabaracak zaten, çok güzel bir şekilde göstereceğim onları size. Tereyağlarım güzelce üzerinde dondu gördüğünüz gibi. Böyle gerçekten su böreği tadında oluyor. Güzel oluyor canlar. Böyle. Evet canlar, böreğimiz pişiyor bakın. Şöyle bir kabardı. Çekelim bakalım. Bakın canlar. Misler gibi olmuş. Azıcık daha dursun, alacağım. Çok da güzel kabardı. Çok güzel oldu. Şöyle bir 2-3 dakika daha tutayım. Alayım. Evet, şimdi böreğimiz pişti. Bakın böreğimizi canlar, çıtırtısına bakın böreğimizin. Şöyle bakın. Dışı çıtır, içi yumuşacık oldu. Şöyle hemen tekrardan kesiyorum. Gerçekten yalancı su böreği ama gerçeğiyle arasında hiçbir fark yok.
Şöyle kenarlarını boşaltalım. Gördüğünüz gibi. Evet canlar. Hemen şöyle çıkarıyoruz şuradan. Ben kenarı çok severim. <laughs> Hemen şöyle bakın. İşte bakın canlar. Böreğimiz böyle. Çok da güzel oldu. Harika oldu. Şöyle bakın aralarına. Evet. Yapacaksanız fikir olsun. Gerçekten çok kolay, çok çabuk, pratik oluyor. Bir de gerçekten lezzetli. Bunun garantisini verebilirim size. Yapacaksanız fikir olsun. Yiyeceklere de afiyet olsun. Evet, benim bugün böyle kolay yalancı su böreği yaptım. Gerçek su böreği tadında canlar. Tereyağlı güzel sosuyla birlikte. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın canım.